Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi orijinal yayınlarından güzel bir parabol sorumuz var. Şimdi burada arkadaşlar bize koordinat düzleminde Y, burada A, T, B üçgenin alanı soruluyor. Dikkat ederseniz burada y eşittir dokuz doğrusu var. Burada A ve B noktalarında kesmiş parabolümüzü. Önce arkadaşlar neyi bulmamız lazım? Buradaki A noktasının apsisi ile B noktasının apsisi bulmamız lazım. Ama öncelikle denklemi oluşturacağız. Denklemi oluşturalım. E, fx fonksiyonu eşittir. Şimdi A çarpı x artı iki çarpı x eksi sekiz. Bu da arkadaşlar e, biz sıfır verdiğimizde ne olması lazım? Y'nin altı olması lazım. on altı olması lazım. Verelim. on altı eşittir A çarpı sıfır verdik. iki, sıfır verdik. Eksi sekiz. Buradan arkadaşlar ne olur? Eksi on altı bölü on altıdan A buradan eksi bir bulunur. O zaman denklemimiz şu hale geldi arkadaşlar. Y eşittir. Eksi parantezinde x artı iki çarpı x eksi sekiz. Şimdi biz burada arkadaşlar y yerine dokuz yazdığımızda A ve B noktalarının apsislerini bulabilirim. Yazalım. dokuz yazalım. dokuz eşittir. E, burayı dağıtalım olmazsa ne olur? X kare eksi parantezinde x kare eksi altı x eksi on altı. Şimdi öbür tarafa atalım. Bir tarafta topluyoruz bunları. X kare eksi altı x burası on altı, öbür tarafa geçerse eksi on altı eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada çarpanları alalım. Eksi yediye bir olsun. Toplamları veriyor. O zaman x burada yedi, x burada eksi bir. Yani A'nın şöyle yapalım. Apsisi eksi bir, B'nin apsisi yedi. Şu aradaki uzaklık kaç birim arkadaşlar? sekiz birim. O zaman üçgenimizin tabanı sekiz birim olacak. Şimdi geldik tepe noktasını bulmaya. Tepe noktasını nasıl bulacağız? Buradaki denklemden. Şuradan tepe noktasının neyi lazım bize? R'si değil de K'sı lazım. O zaman y eşittir. Burada arkadaşlar denklemi yazalım. Ee, y eşittir. Ee, x kare eksi x kare artı altı x e, eksi artı on altı.
Evet arkadaşlar, burada R'yi nasıl buluyorduk? Eksi B bölü eksi altı, bu artı altı x. Eksi B bölü iki A, yani eksi ikiden R'mizi üç buluyoruz. Şimdi R'mizi üç bulduğumuz zaman yine yazalım bunu. K'yı bulacağız şimdi. K yani tepe noktasının ordinatı. Şimdi üç verelim. on sekiz, otuz dört, dokuz çıkarttığımız zaman, yani şöyle yapalım. Eksi dokuz artı on sekiz artı on altı. K değeri burada nedir? otuz dörtten ne oldu? yirmi beş oldu. Şimdi arkadaşlar K değeri yirmi beş. O zaman demek ki buradaki tepe noktasının apsisi üç, ordinatı yirmi beş. O zaman şu yükseklik kaç olacak? dokuzdan yirmi beşten dokuz çıkar, on altı olacak. Yüksekliğimiz on altı. Şimdi üçgenimizin tabanını bulduk. sekiz birim, yüksekliğini bulduk. on altı birim. O zaman arkadaşlar şöyle diyoruz. Alan diyoruz. Alan A T B. Şimdi tabanımız sekiz. Yükseklik on altı oldu. Bölü ikiden sekiz çarpı sekizden altmış dört olacak sorumuzun cevabı. Evet, sorumuzun cevabı D şıkkı altmış dört olacak arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.